Kardeşimiz, canımız Azerbaycan'ımızın kahraman ordusu Silahlı Kuvvetleri'nin yüz altıncı yıl dönümünü kutluyorum. Azerbaycan'ın tarihi e, Karabağ Zaferi hafızalardaki yerini koruyor. Rabbim sizleri her daim muzaffer kılsın. Biz tek millet, iki devletiz. Azerbaycan Türk'ü kardeşlerimizin huzur ve güvenliği için iki kahraman ordu, Türk Silahlı Kuvvetleri ve Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri tek yürek, tek yumruk olmaya devam ediyor. Ordularımızla birlikte ordularımızın gücüne güç katan savunma sanayi teknolojilerimiz, eğitim, sağlık, spor, medya alanında işbirliklerimiz iki ülke arasındaki bağı, kadim bağı daha da güçlendiriyor. Ee, biz ordularımızın gücüne güç katan savunma sanayi teknolojilerimizi kamuoyuna aktaran bir program Yerli ve Milli T R T Radyo bir'de Azerbaycan'da da çok dinleniyor. Çok teşekkür ediyorum. Tabii bugün Türkiye için çok önemli bir gün. Türkiye-Çekya maçı var. Kahraman Azerbaycan ordusu askeri üste e, Türkiye A Milli Futbol takımına destek oluyorsunuz. Teşekkür ediyorum. Ordumuza başarılar diliyorum. E, A Milli Futbol takımımıza başarılar diliyorum. Sizleri Rabbime emanet ediyorum. Hoşça kalın.
İctimai televiziya olaraq Müdafiə Nazirliyinin dəstəyi ilə Gəncədə böyük bir monitor quraşdırılıb və əsgərlərimiz də hazırda bizi canlı yayımda izləyirlər. Fürsətdən istifadə edərək onları salamlayır və onları Ordu Günü münasibətilə təbrik edirik, ordumuzu təbrik edirik və onların onlara kiçik bir ə, hədiyyəmiz ondan ibarətdir ki, onlar bu oyunu, Türkiyə-Çexiya oyununu böyük monitorda izləyə biləcəklər.
Və Motola aydınlıq gətirdi bu müəyyən jurnalistlərin. İndi Çexlər hücumunu izləyək. Mark geriyə oynayır. üç asist həyatda qalıb. Konfrans Liqasında isə Florensiya İlk dəqiqələrində Gürcüstan milli komandası erkən qolu vurdu və hal-hazırda həmin üstünlüyünü davam edir. Verdi. İsmail Yüksek. Oyunda qələbə hesabını görmək lazımdır. Stark Stadion'da, Hamburg şəhərində Çex futbolçuları başa düşmək olar. Məyusluq içində. Qaçırlar. Barış Alper gelir. Barış, Barış verir.
Çok tehlikeli geldiler ancak son vuruş olmadı. Geçti Barış. Kerem ne edecek? Yıldız Kerem cərimə meydançasına girir, zərbə vurur. Son anda onun zərbə vurmasına imkan vermədilər. Xorunu fikirləşirdi. Və yenə də sarı vərəqə çıxacaq kənarlıqlara. Okay yoxuşlu. Üstündən keçir. Okay. Keçid keçmək istəyir ancaq bu epizodda Linger Orkun keçməsinə Kerem ötürmə Barış Alper'e. Barış Alper Cenk Tosun Kerem geçmiş sonra gördü onu. Sanki zamanlama Barış. Barış Kökçü. Kıraş. Üstüne vurdu. Orkun Kökçü Cenk Tosun'u gördü sol cinahta. Cenk cərimə meydançasındadır. Cenk Tosun, Cenk Tosun.